Bugün P K K, hatta bunu kendileri açıkladılar. Onların ikinci P K K'nın, K C K'nın sözde yönetim konseyinde olan Bese Hozat var. İşte geçen gün bir açıklama yaptı. Biz artık Kuzey Irak'ta yenildik dedi. Yani biz artık tutunamıyoruz. Çünkü eski konseptle ilgili e, Türkiye eski konsepti uygulamıyor. Operasyon yapıp geri çekilmiyor. Hala e, bölgede operasyona devam ediyor, üsler kuruyor, teknolojiyi kullanıyor ve e, bizim artık Kuzey Irak'ta tutunama, tutunma şansımız kalmadı. O noktaya onların söylemiş olması çok daha önemli. Biz belki kendi kendimiz açımızdan bakımıza hani diyoruz ya, kendimizi e, çok daha önemseyen kelimeler kullanabiliriz. P K K'nın ikinci kişisi eş başkanının, K C K eş başkanının söylemi bunun üzerine.
Böyle bir açıklama onlardan gelmesi tabii.
Biz artık tutunamıyoruz. Tabii yani biz artık, yani çünkü bu resmen eskiden şu da vardı. Böyle sıkıştıklarında devreye başka ülkeler girerdi. Ya Amerika Birleşik Devletleri ya Avrupa Birliği girer. Bir şekilde hani o sözde konuşmaların yapıldığı döneme girer. P K K kendini toparlardı. Türkiye artık ona da müsaade etmiyor. Sahada geri adım atmadan ilerliyor.